Let the darkness take control.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte aslında bir şey yapmayacağız arkadaşlar. Bu videoda sizlere soru soracağım. Yani şu şekilde bir soru soracağım. Bir dahaki videomuzda yani ben işte böyle nasıl diyeyim, kararsız kalıyorum. Bir dahaki videomuzda ne çekelim? Yani arkadaşlar hangi videoyu yapalım arkadaşlar? Bunu söylüyorum yani. Şu şekilde söyleyeyim. Yani şöyle söyleyeyim. Bu bir sonraki videomuz mesela en son videomuz Crysis'ti. Crysis'ten sonra mesela ne gelsin? Bir oyun yapacağız ama ne yapalım arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar emeğinizden dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Red Cat videosu 2834 görüntülenmesi var. Bizim hakkında da yani hakkında kısmında da 3000 görüntülenmemiz var. Toplam 3000 görüntülenmemiz var arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için videolarımızı gördüğünüz gibi böyle 2800 görüntülenme bu. Mesela bundan sonra en fazla görüntülenme alan The Long Drive. İşte siz böyle araba şeklinde oyunları çok seviyorsunuz ve yorumları da yazıyorsunuz. Ondan sonra sırada Among Us geliyor. Ondan sonra Epic Games. İşte sonra sırayla gidiyor. Öyle o şekilde gidiyor arkadaşlar. Hepsi birbirine yakın. Daha fazla video için var arkadaşlar. Bu video diğer videoda ne gelsin? Bunu istiyorsanız arkadaşlar yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Hangi video gelsin arkadaşlar. Ne olur yani artık ben bulamıyorum. Siz bulun bana söyleyin artık yani arkadaşlar. Kararsız kalıyorum. Ne çeksem işte ne beğenirsiniz. O yüzden bu video sizin için arkadaşlar. Ne istiyorsanız yazın o videonun altına, çekmeye çalışacağım. Hadi arkadaşlar, hadi videomuz buraya kadar. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Sağlıcakla.